Ressam ve akademisyen Doktor Seval Özcan'ın kişisel solo sergisi Şaşırt Beni, Futi Art Galeri'de ziyaretçilerini ağırlıyor. Şeker Portakalı kitabından ilham alan sergi, insanların yoğun yaşamları içinde hızlıca akıp giden zamana bir mola vermeyi amaçlıyor. Sergi her yaş grubundan ziyaretçilerine mekansal ve dijital deneyim imkanı sunuyor.
Şaşırt Beni, Surprise Me ismiyle sergimizin ismini e, belirledim bundan aylar öncesinde. Çünkü e, günümüz dünyasında insanların koşturmaca dolu yoğun yaşamlarının içinde gerçekten insanların nefes alıp e, bu, bu anlamda renklerle, sanatla bütünleşik bir şekilde hayatlarında güzelliklere de e, şaşırmaya, pozitif anlamda şaşırmaya ihtiyacımız olduğu bir dönemdeyiz. Çünkü e, birçok haber, e, birçok e, olaylar toplum içerisinde hani oluyor ama hani pozitif anlamda şaşırmalara da hepimizin çokça ihtiyacımız olduğu bir dönemdeyiz. Sanat eğitimi de bu anlamda hem çocuklar için hem de gençler için, hepimiz için, her yaştaki kişiler için, kurumsalda çalışanlar için de bu gerekli olan bir şey. Dolayısıyla da e, galeride e, görmüş olduğunuz bütün eserler çok uzunca yılların aslında ürünü, yani çok emek vermiş olduğum, adeta ilmek ilmek halı dokur gibi yaptığım eserler. Ve bu eserleri oluştururken kullandığım teknik e, son derece hani aslında her bir alan kendi içinde büyüyor, küçülüyor ve işte e, dokular var, kazıma katmanlar var. E, işte birçok yerinde işte o dokuların hepsini kabartma olarak da hissedebilirsiniz. Fakat ben e, bütün bunların dışında yeni neslin de ruhuna dokunabilmek için orijinal tablolardan, yani bu tablonun e, No bir adlı, Kurtuluş adlı tablomdan çıkışlı, bunun dijital versiyonunu da ilk solo sergimde izleyicilerle, sanatseverlerle paylaşmak istedim.
Sanatçı, Anadolu motiflerine odaklanırken gelecek nesli de bu alanda bilgilendirmeyi hedefliyor.
Evren atomlardan değil hikayelerden oluşur diye çok e, ünlü bir yazarın söylediği bir söz var. Benim de hikayem aslında çok eski yıllara dayanıyor. Çocukluğuma dair, işte o, hepimizin çocukluğunda hatıralarımızda saklı olan motifler vardır. Ben de üç kuşak bir halıcı ailenin kızıyım.
Dolayısıyla ben hep bu motiflerin hikayeleriyle büyüdüğüm için bu motiflerin yeni nesle, genç kuşaklara da bunları en doğru şekilde nasıl aktarabileceğim konusunda bir hani bununla ilgili kafa yoruyorum ben. Çünkü hafızaya hakim olmak adına kültürel mirasımızı, yani bunu en doğru şekilde gençlere, özellikle işte küçük çocuklar olsun, yeni nesildeki bütün yaş grubundaki kişiler benim için çok değerli. Dolayısıyla gençlerin bu anlamda bizim geçmiş yıllardaki bize ait olan, köklerimizi hatırlatan bu motifleri, yani bunları öğrenmeleri, bunları hani biliyor olmaları ve bunların e, biçim değiştirerek belki hani e, daha farklı bir üslupla, çünkü her sanatçının tabii ki üslubu bambaşka. Üslup bir bütünlük gerektiriyor ve burada özgün olabilmek de tabii çok büyük bir duruş gerektiren bir şey. Dolayısıyla e, ben kendi yaşamımdaki hakikatlerden yola çıkarak aslında bütün bu eserleri, çünkü yaşadığım e, kültürde zaten bütün bunların hepsi zaten vardı. Uzaklarda bir şeyleri aramaya gerek olmadığını düşünüyorum. Her şey aslında kendi hikayemizde gizli. Bize var olan, bize ait olan motifleri çok iyi bir şekilde eğer yeni nesle, yeni nesille de eğer bunları buluşturabilirsek zaten onlar da bunu çok daha e, içselleştirebileceklerini düşünüyorum.
Serginin bir bölümünde ise seni en son ne şaşırttı sorusuna cevap aranıyor.
Bir seksenli yıllardan kalma bir televizyon hayal edin ve bu televizyonun üstünün üstüne ben dedim ki gelen izleyicilere bir soru yöneltmek istedim. En son seni ne şaşırttı? En son sizi ne şaşırttı peki? Bunun cevabını her yaş grubundan kişi oraya çıkmayan kalemlerle yazarak eserin daha şu an için oluşumu devam etmekte. üç Ekim'e kadar da gelip görmek isteyenler bunun son halini tabii ki gelip izleyiciler burada bizzat hani tanıklık edebilecekler.
Küratörlüğünü de yine Seval Özcan'ın üstlendiği Şaşırt Beni sergisi üç Ekim'e kadar Futyartgallery'de ziyaret edilebilir.